Gavur İshak diye bir kumandanı varmış Uzun Hasan'ın.
Uzun Hasan'ın.
Gavur İshak denilmesinin sebebi şudur. Düşmana asla merhamet etmeyen bir adam. Osmanlı ordusunun bir dereyi geçip bir tepeye çıkması lazım. Tepenin üstüne de bu Gavur İshak kuvvetleri düzen almışlar.
Mevzilenmişler.
Tabi tepeye doğru çıkan işte o Davut Paşa. Bu Davut Paşa o Gavur İshak kuvvetleriyle öyle bir çarpışıyor ki Fatih Sultan Muhammed Han kuvvetlerinin o çukurdan, vadiden geçmelerini temin etmek için. O çukurda vursa Gavur İshak belki Osmanlı kuvvetlerini bozacaklar. Neşri Davut Paşa'nın yirmi beş kere saldıran Gavur İshak kuvvetlerini yirmi beş defa püskürttüğünü yazıyor. Davut Paşa Gavur İshak'ın tepeden çıkıp Fatih Sultan Mehmet Han'ı üzerine varmasını engelliyor. Tepeye çıkıyor, savaş nizamı almayı başarıyor.